Bundan evvelki asırlar mürşitlerin itibar görmesi sebebiyle alimlerin, müderrislerin, muallimlerin, müçtehitlerin itibar görmeleri sebebiyle onlara karşı bir benlik izharı mümkün olmadığından veya insanlar bunu yapmadığından dolayı çok nazar itibara alınmamış. Yani bu hastalık bir hastalık olarak cemiyette meydana çıkmamış. Belki münferit şahıslarda bulunmuş, felsefecilerde falan. Fakat cemiyette umumi bir hastalık vaziyetinde ortaya çıkmamış. Sebebi de cemiyette her mahalleye gitsen oranın imamına itibar edilmiş mesela. Oradaki cami imamına itibar edilmiş. Adamın sözü hüccet olmuş. İhtilaflarda gidiyor, ona söylüyor, ona söylüyor, bitiriyor işi. İşte şehirlerde müftüler veyahut da müderrisler, muallimler, meşayih her biri bulunduğu yerde hüccet durumuna gelmiş, itibar edilmiş. Dolayısıyla insanlar, insanlardaki ene meydan bulamamış. Yani Hoca efendi bir şey söyledi mi, Şeyh efendi bir şey söyledi mi, Dersiyam efendi bir şey söyledi mi, bitmiştir o iş. Tamam. Ona karşı bir ene izharı bahsukanı olmamış. Onun için bu mikrop, bu dehşetli hastalık başını kaldırıp cemiyeti istila edememiş. Şimdi yüz seneden beri e, gerek alem İslam'da Osmanlı'nın yıkılmasıyla alem İslam başsız kaldı. Halife gitti yani. Halife gidince başsız kaldı. Alem İslam'da ve Anadolu'da, <clears throat> Türkiye topraklarında herkes kendi başına kaldı. Yani kimse ne hoca tanıdı, olanları kestiler, doğradılar, biçtiler. Medreseler kapattılar, dersiyanları astılar, muallimleri bilmem ne yaptılar. Yani insanlar artık başıboş kaldı. Boy, ipi boynuna dolanmış, istediği yerde otlanmaya başladı. Böyle olunca kendi enaniyeti meydan buldu. Ben varım dedi, benim.
Ne hoca tanıdı, ne imam tanıdı. Zaten kalmamışlardı. Kalanları da ister istemez kalite yönünden çok düşük. Zaten dişe dokunan bir şey olsa hemen astılar. Kimse bir şey kalmadı yani. Yani bir Menemen hadisesi oldu. Ta Ege'nin bilmem neresinde, Manisa'nın bilmem neresinde, Erzurum'daki, Kars'taki hocaların hepsini topladılar, getirdiler. Sizin bu Menemen'le alakanız var. Nedir? Bir subay, e, T Asteğmen askerine emir vermiş, öbürü de karşı koymuş. Orada bir kan dökülmüş. Hadise bu. Bu hadiseyi öyle büyüttüler ki Erzurum'dan, Kars'tan, Van'dan, bilmem nereden ne kadar alim, ulema, hoca varsa hepsini getirdiler. Yani böyle perde perde, dalga dalga cemiyette merci olacak ne kadar insan varsa, hangi sınıfta olursa olsun hepsini götürdüler, astılar, idam ettiler. Böyle olunca insanlar kendi başına kaldı. Dediğim dedik, çaldığım düdük. Kimse kendisine bir şey diyemez oldu. O da kimseyi dinlemez oldu zaten. Böyle olunca enaniyet asrı vücuda geldi. Enaniyet asrı vücuda geldi. Bu asır enaniyet asrı. Sebebi bu. Sebebi bu. Tamiri yine eski hale dönmektir. Yani cemiyette itibarlı insanlar vücuda getirmek. Veya itibarlı insanlara itibar etmek. Kaliteli insanlara itibar etmek. Alime, ulemaya, müderrise, muallime, hocaya itibar etmek. Fakat bu devletin eliyle, devletin ona itibar etmesiyle itibar edilecek. Yani bir cami imamının, bir cami imamının resmi prosedürde imza selahiyeti nedir? İmza selahiyeti var mı? Devlette imza selahiyeti var mı? Bir muhtarın bir imza selahiyeti vardır. Bir köye şu ödür, bu ödüyor. Bir imamın yoktur. Oradaki bir müderrisin, bir muallimin, bir hocanın, şeyh efendinin yoktur öyle bir şey. Yani resmi prosedür. Şimdi insanlar insanlar itibarı onun makamına veriyorlar. Yani insanların özelliği bu. Adamın gücü nereye kadar yetiyor? İnsanların yanında itibarı o kadar.
Daha yeni yeni, bilmiyorum o da tuttu mu tutmadı mı, imamlara bir nikah yapma şeyi verdiler galiba. Verildi mi verilmedi mi onu da bilmiyorum.
Müftülüklere yapar.
He?
Müftülüklere.
Müftülüklere. Daha aşağı inmediler yani. Daha müftülük ancak nikah yapabiliyor. Şimdi halkın içerisinde halkın durumunu bilen, bu bunun süt kardeşi mi değil mi, bu bunun teyzesi mi, teyzesinin oğlu mu bilen, bu mahallede bunun ahlak seviyesini bilip buna kız verilir mi verilmez mi, bu kız buna münasip midir? E bunu hoca bilir, oradaki caminin imamı bilir. Muhtar bilir, o bilir. Müftü bunun neresini bilir, neyini bilir bunu? Önüne geleni imza edecektir. Hulasa, Risale-i Nur enaniyet meselesinin üzerine bütün delilleriyle yükleniyor. Önceki asırlarda buna ihtiyaç yoktu. Dediğim gibi. Kimse zaten enaniyet izharı edemiyordu. Her yerde bir engel vardı. Her yerde bir baraj vardı. O baraja takılıyordu. Benlik izharına imkanı yoktu yani. Yani orada kendisi Allame-i Cihan olsa o mahallenin imamı veya şeyhi veya müderrisi ne dedi mi odur. O enaniyeti kesiliyor yani. Adamın yapabileceği bir şey yok. Ama bu zaman öyle olmadı. Yüz senedir insanların enaniyeti tamamen serbest kaldı. Enaniyet asrına girdik. Onun için Risale-i Nur bu meselede Risale-i Nur talebeleri itibariyle enaniyete sıfır tolerans vermiştir. Tolerans yok. Enaniyeti kabul etmiyor. Şimdi ben biraz evvel buraya okunurken öyle bir hayale girdim. Yani insan aslında kendinde hiç olmayan bir şeyle faraza varmış gibi bütün ömrünü heder ediyor. Yani boş bir insan tasavvur edin. Ene bunun neresinde ne iş görecek? Bir elif. Eni boyu ol, eni olmayan, kalınlığı olmayan bir uzunluk. O, o uzunluk da noktaların birbirinin üstüne binmesiyle. Nokta sıfırdır. Noktanın eni boyu yoktur. Sıfırlar üst üste konularak bir elif meydana geliyor. Onun içerisinde bir direk. Hiç lazım olmayan bir şey. Sadece vahidi kıyası olarak bir şeyi bildirmesi için insana verilmiş bir özellik. Bir hat, bir çizgi.
Hiçbir fonksiyonu olmayan bir şey. İnsan onu ne yapıyor? Onu tesettür toprağı altında görmüyor. O şey enaniyet hocaya karşı bir şekil alıyor, oradan bir kuvvet alıyor. Öğretmene karşı bir şekil alıyor. Komşusuna bir şekil alıyor oradan. Çarşıdakine oradan, arabadakine ondan. Şerefim buydu, itibarım buydu, enaniyetim buydu. Hadi bir de Türklük yükle, bir de Kürtlük yükle, bir de Lazlık yükle, bir de Acemlik, Araplık, bir de şeylik yükle onun üzerine. Bir Türk bin tane bilmem neye bedeldir. Bir Kürt bilmem on bin tane bilmem neye bedeldir. Bir de onu yükle sırtına. Oldu bir canavar. Mevcut olmayan, hiçbir şey olmayan bir şey oldu bir canavar. Adama hiç dokunamıyorsun yani. Ya enaniyetine dokunuyor, ya izzeti nefse, nefsin izzeti varsa, ne demekse nefsin izzeti. Nefsi rezil bir şey. O nefse izzetlik vermiş. İzzeti nefsime dokundu efendim. Efendim beni rencide etti. Ne etti? Mesela önce benim girmem lazımdı. Önce o girdi. Wow. Hiç hazmedilecek bir iş mi bu? Gerek çekip öldüresin. Hulasa bu enaniyet meselesi bu asrımızın hastalığı. Elbette fertlerde münferit vardır. Eskide de vardır. Şimdi her zaman da vardır ama bu asırda herkes enaniyetli. Herkes. Sebebi dayanacağı yer yok. Yani itibar edip bu adamın sözü benim sözümden yukarıdır diyeceği bir yer yok. Onu kaldırdılar. Ne mahallenin imamı, ne mahallenin müftüsü, ne mahallenin muhtarı, ne kamil insanlar, ne Evliyaullah'tan adamlar, ne müderris, ne hiçbir şey yok. Hepsini kaldırdılar. Adam kendi başına artık işte benim izzetime dokundu, benim haysiyetime dokundu, benim bilmem neyime dokundu. Ve mahkemelerde ne davalar oluyor. Adamın horozu gitmiş, onun bahçesine domatesini kekmiş. O çocuk da çıkmış, onun horozuna bir taş atmış. Olan vakayı anlatıyorum. Taş da kötü ya, horozun bilmem nesine değmiş, horozu ölmüş. Hadi öbür taraftan çıkmış, o da gitmiş onun ineğini öldürmüş. Öbürü de kırmayı almış gelmiş, öbürünü öldürmüş.
Köylerdeki hadiselerin hepsi bu. Ha. Mahkemelerin hepsi bunlarla dolu. Sınır böyle oldu, toprak böyle oldu, yok böyle, yok bilmem ne. Ene. Ene, kendinden yukarı hiç kimseyi tanımıyor. E şimdi bunun dersini alanlar bunu realize etmesi, törpülemesi, sınırına getirmesi, kullanılır hale getirmesi lazım gelirken <laughs> bunlar da yapmıyorlar. Kendini böyle bir boş boru kabul et. Bedeninde elin, gözün, kulağı olan bir boru. O ene onun içerisinde bir ince tel, saç gibi. Varlığı yokluğu belli olmayan, aslında yok olan ama bir o kadar da vücut verebileceğim bir elif. Bir tel, bir saç teli. Buna meydan verme. Söylediği bu. Buna meydan verme. Bu zaten aslında bir şey değil. Bu yok yani. Aslında insan içinde ne diye bir mevcut yok. Göz gibi değil, kulak gibi, el ayak gibi, ciğer, dalak, böbrek gibi değil yani. Hiçbir mevcudiyeti yok. İnsan hayali bir şeye vücut veriyor. Onunla ömür boyu bir yükün altına giriyor. Ömür boyu. Yani öyle bir şey ki bu. Ömür boyu bunun yükünü çekiyor. İşte ben filanca yere gittim. Ya filanca adam kaç paralık adam da onu oraya oturttular, beni buraya oturttular. İşte şuraya gidiyor, niye bana gerekli şey gösterilmedi? Ya işte bakkala bilmem ne dersen ben tanıyor musun? Bak domatesin içini koy ha. İşte polis şey yapıyor, ben tanıyorum, benim ne kim olduğumu biliyor musun? Ömür boyu onun yükünü çekiyor. Olmayan bir şey ha, olmuyor, yok. Kökten yok. Ha, olmayan şeye tesettür toprağı altında bir vücut veriyor. Öyle bir hal alıyor ki canavar gibi artık gözü de enaniyete bakıyor. Kulağı da enaniyete bakıyor. Eli de ayağın enaniyete çalışıyor. Ayağı da enaniyete çalışıyor. Risale-i Nur'da ene sıfır toleranslıdır. İşi bu. İşi bu. Çünkü enaniyet asrı. Yani beşeriyetin bütün maneviyatını, hayatını, içtimaiyatını alt üst eden mesele ha bu enaniyet meselesidir.
Bunu halletmeye gelmiş. Allah tesirini halk ede. Allah bize insaf merhamet ver. Ha bu dersleri dinleyelim yani. Yani bunu terk etmemiz lazım ya. Buna vücut vermememiz lazım. Buna vücut vermememiz lazım. Vücudu yok zaten. Olmayan bir şeye vücut veriyoruz içimize. Onu büyütüyoruz. Adeta bütün azasıyla ene kesiliyor diyor. Tabire bak. Adeta bütün azalarıyla ene kesiliyor. Yani elini kaldırırken bazen bazı şeylere bakıyorum bu videolara falan. Şeyh Efendi bilmem, Mürşid Efendi, Hoca Efendi. Elini kaldırmasında bir asalet var ya. Yani böyle kafasını döndürmesinde bir asalet görünüyor yani. Ulan adam gibi güzel otursana, sen sen olsana yani. Nedir bu böyle? Böyle hava. Bir adam gibi ol ya. <laughs> İnsan gibi ol ya. Nedir yani bu takındığın tavır nedir? Ne oluyor yani? Nereyi fethedeceksin? Ene kesilmiş. Ene. Böyle baktığımız zaman her şeyi ene görünüyor. Her şeyinde ene görünüyor. Bu çok kötü bir şey. Bu şirktir. Ene doğrudan doğruya Rabbine kafa tutan bir varlıktır. Büyütür, büyüttün mü sen de varsın, Allah da var. Onun için bu şeye dikkat etmek lazım. Yani bizim Risale-i Nur'un işi ene meselesini, ene problemini halletmek. Asır çünkü enaniyet asrı. Eskiden böyle bir şey yoktu. Hele buyur oku bakalım. Öyle bir hayal bana bunları söylettirdi. Sen orayı okurken ben içimi boşaltmış, içindeki eneye bakıyordum. Yok ha yok, vallahi yok, bir şey yok ya. Baktım boru gibi hiçbir şey yok ha. Ne gözde var, ne kulakta, ne direkt, ne ciğerde, ne dalıkta. Öyle bir şey yok yani. Sen kendin öyle bir şey icat ediyorsun içinden. Ona bir vücut veriyorsun. Efendim, niye kapıyı böyle ettiler? Evde de aynı, evde de. Sen erkeksin ya. Niye bu böyle oluyor? Niye şu şöyle oluyor? E kalk yap. Ne olmuş yani? Çorum düşmüş yani. Yanlış olursa kalk yap. Ne olmuş yani? Çor mu düşmüş sana?
Bunu kırmamız lazım. Bunu kırmamız lazım. Zahiren bir işte erkeklik bir yahut da bilmem ne, ne bileyim yani kendi kendine ona ne diyorsa zahiren bir üstünlük bir bilmem ne. Ama işin aslı o enem madenini işlettiriyor. O enem madeni işletiyor. O işleyince her yerde bu sefer işlemeye başlıyor. Buyur okuna.
Evet, ene ince bir elif, bir tel, farazi bir hat iken.
Kendimde aradım ha o <laughs> Allah'ın hikmeti. Habire okunurken böyle bir havaya girdim. İçimde boru şeklini aldım yani. Bir el, göz, el, göz, kulak bilmem ne olan bir boru, boş bir şey. Yani elin yeri var, ayağın yeri var, ciğerin, dalağın, böbreğin yeri var da bu eneyi aradım. Rastlayamadım eneye. Yok öyle bir şey. Bir elif, çizgi. O ne kadar çizgi? Kumpasla ölçülemeyecek kadar küçük. Ancak barometre şeyle, mikrometreyle, bilmem neyle ölçebileceğim bir şey. Elden tutamazsın yani. Ya öyle bir şeyi büyüt, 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 büyüt. Ortada bir şey yok ha. O da yok aslında. Büyüt, büyüt, büyüt. El ene, ayak ene, göz ele, kulak ene, ayak ene. Her taraf ene kesiyor. Kendin büyütüyorsun. Yani.
Evet, ene ince bir elif, bir tel, farazi bir hat iken, mahiyeti bilinmezse, mahiyeti bilinmezse, tesettür toprağı altında neşv-ü nema bulur. Gittikçe kalınlaşır, vücudu insanın her tarafına yayılır. Koca bir ejderha gibi vücudu insanı bel eder.
Yutar. Herhalde mukaddemeyi bir daha baştan okuyacağız.
Selamünaleyküm. Efendim, ene kendini nasıl tesettür eder? Ene tesettür toprağı altında büyür. Ene kendisini tesettür etmez. Ene tesettür toprağı altında büyür. Tesettür nedir? Esbab perestlik. Esbab perestlik. Yani her bir mahluka bir vücut vermek. Sebepler dairesinden çıkamamak. O öyle etti, bu böyle etti, böyle etti. O böyle ettiği Allah'tan alakasını kesiyor, ona mal ediyor. Ona mal edince kendisi de malik. Yani alem malik insanlarla, malik mahlukatla doluyor. Mirin malından beş kuruşu alan herkese dağıtmaya mecbur dedi ya. Onun gibi o kendisi takındığı tavrın gayet normal olduğunu, eneden geldiğini de bilmiyor. Yani insan böyle yapar diyor. İnsan böyle yapar. İşte güya haksızlığa itiraz edecek. Boyun damarlarına böyle şişiyor. Alnında böyle o damar şişiyor. Bir şeyi müdafaa ediyor habire böyle. Çekişerek bilmem ne yaparak. O ene olarak bilmiyor onu. O bir hak araması şeklinde görüyor. Bir hakkın tahakkukuna çalışıyorum zannediyor. Halbuki hakkı arayan adam hak e, karşıdakinin elinden çıksa memnun olması lazım. Öyle olur mu? Var mı öyle baba yiğit? Bir münakaşada karşıdakinin haklı çıktığına memnun olsa. Var mı öyle baba, baba yiğit bir zamanda? Zor. O zaman haksızlık yapıyor. O eneye kuvvet veriyor. Kendi enesine, kendi benliğine kuvvet veriyor. Birinci hatvede bu ene meselesinin hallini ubudiyete bağlamış. İbadete bağlamış. Ubudiyet, ibadet değil, ubudiyet. Yani yirmi dört saatte Allah Resulü'nün ahlakına göre hareket etmek. Ubudiyet. Ona bağlamış.
Risale-i Nur'da bir de Evkat-ı Hamse'de enaniyetin hortumunu bükerek, gururun, enaniyetin ilacı.
Eğer alamın lezaize, narın,
Alamın lezaize. Evet.
narın nura inkılap etmesi emelinde ise,
İnkılabını. Evet.
evkat-ı hamsede rükû ve sücud kancası ile gururun hortumunu bük, sık, başını kır, imanı doldur.
Doldur. Nerede geçiyor mu?
Mesnevi Nuriye'de geçiyor.
Evet.
İki Eylül Zeyid.
İşte bu e, ibadet azlığı, ondan sonra sebeplere vücut vermek, kendi yaptığıyla iftihar etmek vesaire gibi şeyler, enaniyetin üzerine örten, onun yeşermesine, büyümesine, canavar gibi olmasına sebep olan şeyler. Tesettür toprağı bunlardır yani. Hızır, bu eneyi nasıl halledeceğiz? İşte biz de onun halli için burada Risale-i Nur'da otuzuncu sözü okuyoruz. Risale-i Nur'un hemen hemen hepsi bununla dolu. İşte biraz evvel okuduğumuz Mesnevi Nuriye'den. Yani bu ene meselesi enaniyet asrı olduğu için ene meselesi Risale-i Nur'da münhasıran mevzudur, işleniyor. Halletmeye çalışıyoruz. Mütefekkir, efendim hocalık makamında enaniyet olur mu? Aa. Ben bir şeyi tespit ettim. Önce başka biliyordum, sonra de, sonra değiştirdi bana bu. Ben bu böyle fıtraten, hilkaten eli bir şeye yetmeyen, böyle her şeyi beceremeyen, bir şeyler yapamayan adamları mütevazi zannediyordum. Enaniyetin en kuvvetlisi onlardaymış. Beceriksizlik arttıkça enaniyet kuvvetleniyor. O becerisizliğini enaniyetle kapatıyor. Kapatmaya çalışıyor. Bazı ders muallimleri çok sert olur, kimseye yaklaştırmaz. O sertliğinden değil, zaafındandır onun. O beceriksizliğini, ilimsizliğini insanları kendisine yaklaştırmamakla muhafaza etmek istiyor. Göstermek istemiyor yani. İnsanlar yaklaştı mı bilecekler. Onu bildirmemek için sert davranıyor, enaniyetli oluyor, bilmem ne oluyor.
Onunla kendini muhafaza etmeye çalışıyor. Yani bu enaniyetli insanların büyük bir kısmı beceriksizliğini, kabiliyetsizliğini enaniyetle başkasını kendisine yaklaştırma, yaklaştırmamak suretiyle, göstermemek suretiyle muhafazaya çalışıyor. Dikkat edin, ben bu dediğim tecrübeyle göreceksiniz. Ben tecrübe etmişim bunu yani. Beceriksiz adamlar enaniyetli oluyor yani. Tecrübe edilmiş bir şey daha var ama onu söylemekten korkuyorum. Çünkü te şeyi var yani, zorluğu var o işin. Başı mesederken Rabbim beni enaniyetten muhafaza et. Başımdaki enaniyeti çıkar, kaldır niyetiyle meshetmek lazım. Başını mesederken İmam-ı Azam Efendimiz dörtte bir yeter demiş. Yani insanda bu kadar enaniyet çıksa kafi. Şafii enaniyet yoktur demiş. Az bir şey lazım. Ama Malik Hanbel insan enaniyetten ibarettir, kafasını yıkaması lazım diyor. Kaplama meshi. Başına mesh ederken yalnız tavsiyem Allah'ım takatim getiremeyeceğim şeyi yükleme. İlave etmek lazım. Enaniyetten seni kurtarır ama evin yıkar sonra kurtarır. <laughs> Onun için Allah'ım bana kolay et diye niyet ederek meshetmeli. Bu enaniyeti başımdan al. Enaniyetin yeri kafadır. Evet, bu Musab kardeş Yamani bir de bunu yapsın. Ne yapsın? Başını mesederken Rabbim benden baş olma sevdasını kaldır. Enaniyeti izale et. Kolaylıkla ve hayırlısıyla demeyi unutmasın. Dediğim gibi başına iş gelir. Enaniyeti kaldırır ama evin yıkar sonra kaldırır.